Evet arkadaşlar. Öyle. Evet. Tamamdır. Ne oldu komutanım, ne dediler? Savaş başlayacakmış. Az sonra. O, o zaman hemen birlikleri hazırlayalım. Tamam. Çavuş. Haber ver bütün birliklere hazırlansınlar. Tamam komutanım. Hazırlanın. Hazırlanın çabuk. Savaş başlayacak. Hazırlanın, hazırlanın çabuk. Çabuk. Askerler hazırlanın. Hazırlanın. Takviye birlikler hazırlanın. Belki savaşta siz de olabilirsiniz. Herkese söyledim efendim. Aferin. Komutanım savaş ne zaman başlayacak? Şimdi başlayacak. Tam şimdi. Tamam. O zaman hemen söylüyorum, topları ateş etsinler. Tamam. Ateş! Aa! Ateş edin! Aa! Aa! Olamaz. Hayır. Aa! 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 Çabuk. Diğer gemileri de ateşleyin. Aa! Olamaz. Aa! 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 Böyle olmayacak komutanım. Tankı çıkartalım. Tank ama yaralı. Tankın her yeri patlak. Takviye birlikler veya çavuşlar yardım etsin. Tamam. Ay. Diğerinde. Oldu. Şu taşı kaldıralım. Oh, oldu. Çok yorulduk. İşimiz bitti efendim. Kim binsin tanka? Yardımcım binsin. Çabuk. Dıt, dıt, dıt. Ateş. Aa! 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 Aa!
Komutanım, geri çekilmeliyiz. Türkler bizi yeniyorlar. Tamam, kaçalım. Komutanım, yendik, yendik. Çok iyi çavuş. Türkler yine kazandı.